Evet arkadaşlar, günün ikinci videosu gelsin diyelim. O zaman gelsin. Bugün ikinci videomuzun biraz konusu transferlerle ilgili, transfer gelişmeleriyle ilgili diyelim. Bir de Beşiktaş'ın kiralık futbolcularıyla ilgili. Şimdi önce kiralıklardan başlayalım. Çünkü ben bu Alanyaspor'daki Ahmet Gülay ile ilgili video çektiğimde altında o zamanlar tabii Beşiktaş böyle lider falan değildi. Altında abi sen böyle nasıl söylersin? Biz niye 3 sene kiralıyoruz? Biz niye şu kadar kiralıyoruz? Niye %40'ını ortak ediyoruz falan filan denilmişti. Hatırlayın. Fatih Aksoy da verildiğinde çok eleştiri almıştı. Ama Beşiktaş'a dedik ki acil bir stoper lazım. Para yok. Wellington istiyor hoca. Ve para 2-2,5 milyon euro yok. Dolayısıyla takasla Fatih Aksoy'u verdiler. Çünkü orta sahada yeteri kadar adam vardı ki Kartal'ı da bu yüzden kiraladılar arkadaşlar. Bu takımı kurgulayabilmek için doğru bir hamle dediğinde yine aynı eleştirileri almıştık. O zamanlar medyada Sergen Yalçın'a genç bir adamı verdin, ihtiyar bir adamı aldın denildi. Arkadaşlar ihtiyaçların genci yaşlısı yok. Eğer Fatih bir stoper olsaydı tutardı belki kadroda. Ama Fatih bir stoper değil. 2 senedir Sivasspor'da defansif orta saha oynuyordu. Keşke Rıza Hoca onu stoper oynasaydı demiştik. Ve Sergen Hoca dedi ki çok istiyorsa Rıza Hoca niye almadı demişti. Nitekim işler iyi gidiyor. Şimdi ben bu Ahmet meselesine geldim Alanyaspor'da. Ahmet Gülay Beşiktaş'ta kalsaydı Ümit Milli Takımına seçilir miydi? Buyurun. Soru bu. Cevabı da bekliyorum. Beşiktaş'ta kalsaydı Ümit Milli Takımına seçilir miydi? Arkadaşlar Beşiktaş'ta nerede oynayacaktı? Yani o kadar genç bir kardeşimizin şu kadro içerisinde, şampiyonluk yarışı içerisinde olan bir takımda banko oynama ihtimali var mı Allah aşkına? Kimi keseceksin? Kimi? Yani dedi ki Beşiktaş yönetimi bu çocuk yetenekli. Scoutlar öyle bir rapor verdi. Bu çocuğun geleceği var. Ne yapalım, ne edelim? Alanya'da oturuldu, konuşuldu. Daha önce bu kulüp pilot takım projelerine girmedi mi? Girdi. Ne oldu? Paralar gitti. Paralar gitti. Kulüp mulüp de yok ortada. Kulüplerin ismini vermiyorum. Yani biliyorsunuz. Dediler ki ya rezerv ligi de kabul etmedi kulüpler.
3 tane takım var. 3 tane takımlı lig mi olur? Beşiktaş dedi ki ya biz bir takım bulalım. Bu çocuğu kiralayalım. Ve buldukları takım Alanyaspor ve bu Alanyaspor kulübünün yapısı da yani oyun tarzı da uygun genç oyuncular için. Oraya verdiler. İşte efendim bir sene oynarsa şu, 2 sene oynarsa bu, 3 senelik kiralık falan, işte para almıyor. Yeter ki oynat, yetiştir. İşte yetişiyor. Yetişiyor arkadaşlar. Erdoğan efendim niye yok? Ya oynaması lazım. Oynuyor Turgutlu'da. Ümit Milli Takımına girdi. Ve bazı hocalar ve scoutlar yani Erdoğan böyle giderse Ozan Çağlar gibi o da gider diyorlar yurt dışına. Alpay o da gitti kiralık. O da dedi ki ben de burada 4. stoper olacağım ama kiralık gideyim oynayayım dedi. İşte Covid oldu, Covid oldu, biraz geriye gitti ama orada antrenmanlara çıkıyor, şans buldukça oynayabiliyor. Onun da bir senesi daha var orada arkadaşlar. Kartal niye Ümraniye'ye verildi falan? İşte adam Ümit Milli Takım'a gitti arkadaşlar. Ersin ve Rıdvan da var. Sergen Hoca niye yabancı kaleci almıyorsun? Adam işte bak Ümit Milli Takım'a ve Avrupa'da izleniyor şu an. Söyleyeyim. Teklif yok ama. İzleniyor. Rıdvan'a da ciddi takımlar bakıyor. Buyurun. Kerem Kalafat keza Giresun'da oynuyor. Var daha var. Seneye de kiralanacak. Serdar var. Serdar Saatçi. Stoper. Küçük vida gibi sanki. Benziyor. Yani daha da gelenler var arkadaşlar. Gene kiralanacaklar. Belki 2 senelik. Çünkü bu adamlara hani 3 sene kiralayıp onu oynatma garantisi veren kulüplere bonservisin bir kısmını verip almak gayet normal arkadaşlar. Ya Casemiro'yu Real Madrid Porto'ya sattı. Dedi ki alırsan ben alırım. Önümüzdeki bir süre içerisinde ben almazsam ver. Gitti Real Madrid dünyanın parasını verdi. Casemiro geri aldı. Ama ne oldu? Adam 10 sene defansif orta saha aramıyor. Pepe de öyle. Aramadı stoper. Yani buna değiyor. Anlatabildim mi? Şimdi Beşiktaş da bunları yapacak. Oynatım, yani rezerv ligi olsa tamam. B takımların ligi olsa tamam. Almanya'daki sistem gibi. Ya da İngiltere'deki sistem gibi. Ama o da yok arkadaşlar. O yüzden ne yapıyorsun? Taşıyıcı takım. Bu çocukları taşıyıcı takımlara veriyorsun resmen. Onları oynatacak. Onlara şans verecek. Kendi oyuncusu gibi.
Ha baktı olmadı. Beşiktaş dedi ki benim ihtiyacım yok, sende kalabilir. Ver şu kadar para, tamam der. Sen Beşiktaş alması başka kulüplere satabilir. O da var. Yani sonuçta bu emeklerin maddi manevi karşılığını alıyor işte. Bakın bugün Ümit Milli Takımı'nda 5 tane Beşiktaşlı var. U21 ha. Yani oradan istediğini alabilir Şenol Hoca. Yani der ki ben bunu istiyorum. Bu çocuklardan biri çok iyi, ver bana diyebilir. Ki Rıdvan Avrupa Şampiyonası için düşünülen bir isim. O dönem ne hakaretler olmuştu. Ben hatırlıyorum ya, ne linçler olmuştu. Ya ben televizyonlarda söylüyorum, diyorlar ki işte sen Sergen Yalçın'ı savunuyorsun, sen Beşiktaş'ı. Ya bu bir proje arkadaşlar. Bu proje, yani bu projeler bir gecede iki gecede olmaz. Uzun vadeli projeler bunlar ya. Abi, Türk futbolunda zaten en ciddi sıkıntı sabır. En ciddi sıkıntı. Ya futbol oyununda da o. Sabır abi. Bizde nedense ya futbolun içerisindeki insanlarda sabır yok. Onu çok net biliyorum. Öyle bir sosyal medya kültürü var ki Allah'tan yani Sergen Hoca başarılı oldu da Beşiktaş başarılı oldu da bunlar çok böyle arka planda kaldı. Yoksa başarısı da gitseydi olabilir, başarısı da gidilirdi. Yerden yere vurulurdu. Ya sil baştan sil baştan olmuyor. Buradaki başarısızlık 3-4 sene bekleyeceksin. O Ajax bir gecede mi oldu zannediyorsunuz? O Lyon'un içinden geçen Ajax. Ne oldu bunlar, nereden çıktı? Yok öyle olmadı. 4-5 senelik planlamalar onlar. Hemen olmuyor. Şimdi bırakın da Beşiktaş'ın bu genç futbolcularla ilgili kiralama falan gaza gelmeyin arkadaşlar. Gaza gelmeyin ya. Bu sosyal medyada kim kim belli değil. Gaza gelmeyin. Bir proje var. Mehmet Ekşi Hoca altyapının başına o yüzden getirildi. Altyapıdan sorumlu yönetici Fırat Fidan'ın bir projeleri var. Çok iyi şeyler duyuyorum arkadaşlar. Çok iyi ötesi şeyler duyuyorum. Bu gençlerin kiralanması da bu proje kapsamında. Daha var gençler gelecek. İşte U19 takımı yendi Fenerbahçe. Yani Allah'tan U19 var. Yani alt ligler işte futbol okulları bu pandemiden dolayı halı sahalara uygulanan şey onları da etkiliyor. Yani daha nice gençler, çocuklar var hatta. Ve böyle bir zincir oluşturulacak. Sponsorlar getirilecek. Tesisleşme çok farklı bir boyuta geçecek Beşiktaş'ta. Çünkü Türk futbolunun geleceği, yani Beşiktaş'ın da geleceği bu. Budur yani. Öyle her sene kirala kirala olmuyor. Hani kiraladık hadi bu sene alabiliyor muyuz falan, onlar olmuyor her zaman. Yetiştireceksin, üreteceksin, parlatacaksın, satacaksın.
Ama belirli menajerlerle çalışacak o çocuklar. Onların da planlarını yönetim yapıyor. Bugün Ahmet Gülay Allah yolunu açık etsin. Kartal Allah yolunu açık etsin. Erdoğan'ın, Alpay'ın, Kerem'in, Rıdvan'ın, Ersin'in, Utku'nun daha da gelecek olanlar var. Önümüzdeki 1-2 sene Beşiktaş'ta artık gençlik devrimi arkadaşlar. Beşiktaş'ta artık gençlik devrimi. Bu gençleri yurt dışındaki genç kardeşlerimize ekleyebiliriz. Oralarda aranıyor, taranıyor. Oralardan alınıp kiralanacak gene Süper Lig'e, bu lige ya da başka yerlere. Bu işler öyle oluyor. Pilot takım olayı maalesef olmuyor arkadaşlar. Pilot takım olayı Türkiye'de olmuyor. Rezervlik olayı Türkiye'de olmuyor. Bu şekilde çözüm bulsunlar. İsterse yetiştirdiklerinde bonservisinin %30'unu 40'ını versinler. Win-win yani kazan kazan denilir ya, o şekilde ilerlenir. Başka türlü çaresi yok arkadaşlar. Beşiktaş'ın gençleri iyi yolda. Allah yollarını açık etsin. Sizlere de iyi akşamlar diliyorum. Bu akşam son sayfadayız. Bekleriz A Spor'u.